Arkadaşlar, ben bugün çok heyecanlıyım çünkü fan made Ninjago posterlerine bakacağız. O zaman hemen videoya geçelim. Evet, ilk posterimiz Rise of the Snakes için yapılmış bir poster. Bu poster güzel bir poster. Minifigürlerle yapılmış bir poster. Ve bu arada on üzerinden puan vereceğiz. Bu postere puanım on üzerinden altı. Neden mi altı? Yani biraz daha ninja ekleyebilirlerdi yani. Ee, çok sıradan olmuş, sade olmuş. Ama güzel. on üzerinden altı yani. Evet. Şimdi sıradakine geçelim. Poster gerçekten çok iyi. Yani aşırı ama aşırı iyi. Film için yapılmış poster. Hani mükemmel ya. on numara beş yıldız abi. Buna puanım on üzerinden bir. Evet. Şimdiki posterimiz Hunted için yapılmış. Yani sezon dokuz. Benim en sevdiğim sezonun için yapılmış. Zaten Hunted kostümleri çok iyi kostümler. Genç Wu'yu da koymuş, çok güzel olmuş. Ee, şurada en üstte de e, Genç Wu'nun zırhlı hali var. Burada yanda Ejderha ve Oni var. Yine üstte de onların şeyleri var. Birkaç kötü adam var. Evet, bence çok güzel bir poster yapmış. Benim bu postere ama gerçekten ama gerçekten puanım on üzerinden on. Çok güzel bir poster abi. Keşke Hunted'ın posteri bu olsa diyebileceğim bir poster. Neyse, şimdi sıradaki posterlere geçelim. Evet, gördüğünüz gibi burada da yine bir Hunted posteri var. Ee, bu poster Lego'dan daha çok, e, yani hiç Lego yok aslında. Anime olmuş yani. Normal bir çizgi film olmuş. Zaten Ninjago'nun içinde de böyle bir şey vardı. Evet. Bu poster güzel. Yukarıda Garmadon var. Harumi var. Sonra mister R var. Violet miydi? Evet, Violet'ti galiba. Sonra bu var işte. Karloff var. Nia var. Lloyd var. Pixel var. Shade mi? Evet. Shade var işte. Toxic var. Turner var. Sonra Mistake var. Misako var. Skyler var. Sonra Derek var. Sonra şu ikisinin de adını unuttum. Görünmezlik ustasıyla akıl okuma ustasının.
Evet. Bu poster güzel. Şurada da adamın imzası var. Evet. Bayağı iyi bir poster açıkçası. Ninjago böyle olsa izlerim yani. Bu postere puanım on üzerinden sekiz, hadi yedi buçuktan sekiz. yedi buçuktan sekiz. Evet, sıradaki postere geçelim. Evet, sıradaki poster Legacy of the Green Ninja için yapılmış. Ee, ben bu sezonu pek sevmiyorum yani. Orta bir sezon açıkçası. Ama bu poster güzel olmuş yani. Şurada Overlord var. Kötü Nya var. Cole var. Kai var. Wu var. Misako var. Derret var. Jay. Zane. Lloyd var. Julian var. Kuzu var. Ve Ejderha var. Ve çok güzel bir poster. Her şeyine kadar düşünmüş yani. Burada da imzası var yanında. Evet, bu postere puanım on üzerinden yedi veriyorum. Yani yedi. O kadar. Ee, diğer kadar güzel miydi? Yani biraz. O daha güzeldi. Ama bu da güzel. yedi bence çok iyi bir puan. Şimdi sıradakine geç. Evet, burada Secrets of the Forbidden Spinjitzu için bir poster var. Bu poster çok güzel bir poster arkadaşlar. Ortada Kai var, Akita var, sonra Cole var, Jay var, Clutch Powers var. E, sonra Lloyd var, Nya var, Zane var, Wu var, Aspera var. Ice Emperor var, yani Buz İmparatoru. Vex var. Burada Lloyd'un robotu da var. Haberci ekibimiz var. Sonra bu kötü adam işte. V ile başladı. Wuji miydi? Valuji miydi? Öyle bir şeydi o ya. Boşun. Sonra burada Aspera'nın yanındaki yılan var. Evet. Sonra şurada da birisi var. Onu şu an kim o ya? Nia'ya yardım eden, Nia'ya güçlerini şey yap diyen kadın mı acaba? Bilmiyorum. Erkeğe de benziyor. Neyse. Evet. Şimdi sıradaki postere ve son postere geçelim. Evet, bu poster Hands of Time için yapılmış bir poster. Ve yanlarda yılan var.
Sonra burada Jay, Cole, Pixel, Lloyd, Zane, Ray, Maya, Acronix, Crux, Kai ve Nia. Evet, güzel. Çok güzel. Aşırı güzel. Bu arada diğer postere puan vermeyi unuttum galiba. Ona puanım dokuz. Buna da puanım sekiz. Evet. Ve buna puanım da sekiz buçuktan dokuz. Ve siz de yorumlara hangi postere kaç puan verdiğinizi yazarsınız. Sevinirim. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada bugün bir video daha çekebilirim. O da güzel bir video olacak. O da yani size sizin için yararlı bir video olacak. Yapıp neyse, daha spoiler vermeyeyim, orada bir spoiler var. Şimdilik görüşmek üzere. Şimdi birkaç malzeme alacağım o video için. Belki bulamayabilirim çünkü Urfa'da yaşıyorum. Urfa güzel bir yer değil. Gelmeyin. İstanbul'da kalın. Veya Ankara veya İzmir. Nerede yaşıyorsanız orada kalın. Urfa güzel bir yer değil arkadaşlar. Urfa'da kalmayın yani. Size tavsiye.